Bil ki unutamıyorum. Ilık akşam güneşi saçlarını tararken sevdiğim şarkıları yine söylüyor musun? Karanlık perde perde solmakta iken yine eskisi gibi beni özlüyor musun? Bir sabah uyandığında, martıların sesini duyduğunda beni düşünüyor musun? Eğer ki özlüyorsan bil ki ben seni unutamıyorum. Gün ağarırken seni gördüğüm rıhtımdaysan için bir hoş oluyor. Gözlerin hala beni arıyor. Özlediğini hissediyorsan, dudaklarında tebessüm, gözlerin buğulanıyorsa bil ki ben seni unutamıyorum. Elini ilk tuttuğumda kuş gibi çırpınan kalbinin sesini unutmuyorsan, o güzel sesinin tınısı kulağında çınlıyorsa, tüm şiirlerde, tüm şarkılarda beni yaşıyorsan, bil ki ben seni unutamıyorum. Ey alın yazım, kaderim, unutamadığım yar, gitme benden, alma ümitlerimi elimden. Eğer ki unuttuysan, gözyaşlarım beni boğacak. Gelirsen güneş seninle doğacak. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.